Bütün öğrencilerin yaşadığı sıkıntılar var. Maddi olarak ekonomik kriz herkese vuruyor sonuç olarak. Yani kimse aldığı bursla da geçinemiyor. iki bin lira yol parasını ya da yemek parasını tek kurtarıyordur. Onun dışında öğrenciler oturmasın, bir yerde bir çay içmesin diyorsun, yerleşemedim. Ama yani yurtta kal- kalan bir öğrenci bile yemeğini orada yese bile yine dışarıda ona para kalmıyor burs parasından. Yani burs parasıyla kimse geçinemez. Evet, aileden ya destek alacak ya kendisi bir yerde çalışacak. E, okulla işi bir arada götürmek de biraz sıkıntı. Yani öğrenci olarak kaldığında ayda daha fazla para veriyorsun. Örneğin yemek de yemiyorsun yurttan. Ama şimdi hep dışarıdan yemek zorundasın. Bu sefer daha iki katlı maliyet oluyor. Ee, yani hiçbir şekilde para kurtarmıyor. Burs parası kurtarmıyor yani. on bin de olsa belki zor kurtarır. Normalde iki üç binlik evler hepsini yapmışlar on iki bin on üç bin. Gidip evleri görsen vallahi içinde yani sinekler dolaşıyor, şeyler dolaşıyor. Evlerde oturulmaz bile. Fırsatçılık yapmışlar. Öğrenci şehridir diye şey yapıyorlar yani. Kiraları üç dört katına çıkartmışlar mesela. Haftalık iki yüz liraya denk geliyor. Aylık da sekiz yüz bin lira arası bir para veriyorsun ama yemek de yemiyor. Ama yani herhalde <laughs> başka ilçesine kalsın, başka bir şey yok.